Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir e, yazıyı, kitap olur, e, belge olur, fotokopi olur, herhangi bir yazıyı nasıl e, bilgisayar veya telefon ortamına yazıya dönüştürürsünüz onu göstereceğim. İlk başta Google Play'e giriyorsunuz. Burada e, arama kısmına O C R yazıyorsunuz. O C R kısmından metin tarayıcıyı seçiyorsunuz ve bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aç diyorsunuz ve e, çok kolay bir arayüz çıkıyor. Burada bir kitabın veya bir şeyin fotoğrafını çekiyorsunuz. Çektim. Şimdi bunu metne dönüştürecek. Evet, dönüştürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir kayıp olmadan e, dönüşümü sağladı. Bunu istediğiniz şeyde deneyebilirsiniz. Ben bir tane daha kitabı alacağım. Bu sefer de Ekonomi yüz bir isimli kitabı alıyorum. Bunu dilerseniz kaydedebiliyorsunuz. Kaydetmesi de şöyle. Text mi, P D F mi kaydetmek istiyorsun? P D F. P D F'in adı ne olsun diyor. Ee, Kumarbaz. Kaydetmek diyorum. Kaydettim. Şöyle sayfayı taratıyorum. Fotoğrafını çektim. Evet. Şimdi bunu işleyecek. Yine bir otuz saniye kadar bekliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir kayıp olmadan gerçek bir şekilde çevirdi. Şimdi bunu kaydedip telefon ekranından çıktığınız zaman normal kitap, e, şeklinde gözüküyor. Yine bunu kaydedelim. P D F olarak zaten önceden kaydettiğimiz için P D F geldi. Ee, ekonomi yüz bir kaydetmek. Evet, bakalım kayıtlarımıza girelim. Nasılmış? Nasıl çıkıyormuş? Text scanner ekonomi yüz bir kaydetmişim. Belgemiz açılıyor. Gördüğünüz gibi kitap boyutunda çıktısını almış. Güzel bir şekilde P D F'ini kaydetmiş.